Herkese merhaba arkadaşlar. Okulların açılmasına çok az kaldı. Ben de hemen video çekelim dedim. Ben okul alışverişimi yaptım. Hemen ilk önce makastan başlıyorum. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Şimdi diğer eşyalara geçiyorum. Ben iki tane makas aldım. Diğer makasım da böyle. Şimdi peçeteleri gösteriyorum. Biri böyle dondurmalı. Biri de donatlı. Şimdi sulu boyamı gösteriyorum. Çok büyük. Keçili kalemler. Hemen kurşun kalemler arkadaşlar. Pastel boya. Ne olmaz? Not defteri. Dosya. Hemen şöyle açalım. Bakın arkadaşlar, içi çok güzel. Gösterdim size. Bu da önlük arkadaşlar. Normal. Herkes alsın. A101'de başladı. BİM'de başladı mesela. Herkes de başladı arkadaşlar. Bir tane bir şeyimiz kaldı bakın. Herkese görüşürüz.